Şimdi normalde Türkiye'nin her yerinde denizliklerde ya mozaik kullanılır ya da mermer kullanılır. Bunlar ne yapmışlar? Ee, havalandırma denizliklerine strafor kullanmışlar. Straforu çevirip çevre üzerine kalekim çekmişler ve öyle bırakıp gitmişler. Strafor zamanla gelen suyu aşağı veriyor. Aşağıya bodrum katlarına kayıyor bu su. Bodrum katlarına kayıyor. Ben gözlerimle şahidim buna. Üçüncü kat bir tane hanımefendinin evine e, buzdolabı prizi. Buzdolabı takılı prize su akıyor. Ben gözlerimle buna şahidim yani. Yani buna ne hakkınız var ya? Bu insanları mağdur etmeye ne hakkınız var? Bu normalde mermer olması lazım. Buna betonpan kullanmışlar. Bu betonpandır. Normalde bunun mozaik ve mermer olması lazım. Bunun dibi boştur. Dibindeki boşlukta su aşağıya doğru iniyor. Aşağıya doğru inince de bütün evlerin içine yüzde seksen evlerde bu su çıkıyor.
E, bu yerlerin derz yapılmadığı görüldü. E, buradan da alt katlara su iniyor ve buradaki bir alt kattaki insan mağduriyeti yaşıyor. Bu mağduriyet de tüm binaya yansıyor.
En az yirmi beş santim e, duvardan e, uzaması lazım ki gelen yağmur ve e, rüzgarla gelen yağmur aşağı inmesin diye. Ama adamların yaptığı şey öğreti bir şey. İdare bir şey sanki toplama bir yerlerden eskicilere malzeme olarak buraya montaj etmişler sanki. Geçmesi lazım, duvara geçmesi lazım. Dört taraftan, dört taraftan. Sitemizde yapılan işlerde eksiklerimiz vardır. Eksiklerimizin giderilmesi için Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'ne ve müteahhit firmaya talepte bulunuyoruz. Bunların yapılabilmesi için bütün e, bina sakinlerimiz toplanmış halde bulunuyor şu anda. Bizim bu mağduriyetlerimizin giderilmesini istiyoruz. Çevre duvarıdır, peyzaj düzenlemesidir ve çatılarımızın onarımı. Buna özellikle istiyoruz. Yetkililerden ricamız duyarlı olsunlar bu isteklerimize, bu taleplerimize kulak versinler. İstek talebimiz bunlardır. Ayrıca binaların yapımı esnasında kaba inşaat düzgün bir şekilde yapılmış ama ince işçilik hiç sıfır, ince işçilik düzgün bir şekilde yapılmamıştır yani. Biz bunu da onları yetkililerden rica ediyoruz ve onu bir an önce yerine getirmeni istiyoruz onlardan.
Ondan sonrası görüyorsunuz, çevremizin halini görüyorsunuz. Ağaçlandırmamız eksik, çevre duvarlarımız eksik, tel örgüleri eksik, çatıların onarımı var. Bunların hepsini istiyoruz onlardan.
Diyarbakır Sur mağdurları olarak Sur içinden e, büyük bir kaos içerisinde çıkmış ve buraya e, sığınmış bir şekilde e, geldik. Ve burada e, devletin verdiği yedi yüz otuz altıncı konutlara e, konutlarda ikametgah etmiş bulunmaktayız. E, bize evlerimiz teslim edildi. Yalnız eksik hususlar vardır. Eksik hususların da ağır olduğu görünmektedir. E, bu eksikleri e, halk arasında biz toplayamamaktayız. Gerekli yetkililerden e, bize destek vermelerini arz ediyoruz. Yetkililerden e, gerekli önlemleri almasını ve verilen sözlerin yerine, e, yerine getirilmesini talep ediyoruz. E, eksikliklerimiz e, duvarların olmaması, e, çatılarımızın akıtması, e, çevre e, ve düzenlemesinin olmaması, aynı zamanda e, iki bin on dokuz yılında insanlardan dokuz yüz otuz T L para alınıp e, müteahhite veril, e, verilmiş olması ve bunun karşılığında herhangi bir verim alınmaması ve bu konu hakkında da bu insanların mağduriyetinin giderilmesi e, hususunda yetkililerden e, gerekeni yapılmasını arz ediyoruz.
Bizde dört bin para istiyorlar çevre düzenlemesi için, çatıların yapılması için, e, kapıların ve e, demirlerin yapılması için, asansörlerin yapılması için. Biz ayda dört yüz bir şey aidat ödüyoruz. Biz ilk buraya geldiğimizde bize dediler ki siz bu aidattan başka hiçbir şey vermeyeceksiniz. Ama şu an ekstradan bize dört bin para istiyorlar. Buradaki insanlar hepsi fakir insanlar. Hepsi Sur içinden gelmiş insanlardır. Hiç kimsenin bunu ödeyebilecek gücü yoktur. Yani bu insanlar bunu ödeyecek durumda değiller ki. Zaten ödemiş olsalar giderler lüks yerlerde otururlar. Yani biz parayı kolay kazanmıyoruz. Kimse bizim sırtımızdan geçinmesin. Biz bunu istiyoruz. Yani yönetim gelmiş burada oturmuş ama çevreye bakın yani. Bir yeşillik görüyor musunuz burada? Kendimiz ektiğimiz ağaçları sulamamıza izin vermiyorlar. Yani burada mala, manav anlatmaya gelmedik ki biz. Derdimizi anlatmaya geldik. Derdimiz neyse onu anlatacağız.